Öncelikle değerli arkadaşlar, otuzuncu Genel Kurulumuzda sendikamızın kuruluşunda büyük emekler veren kurucularımızı minnetle anıyorum. Onlar yalnızca bize bir sendika kurup bırakmadılar. Zorlu dönemlerde bir sendika kurup bırakmadılar. Aynı zamanda bir de gelenek ve örnek bıraktılar. O örnek de nereden gelirse gelsin bütün baskılara e, direnme ve ve e, tuttuğun yolda ilerleme e, ilkesidir. Bu ilkeyi abilerimizden, kurucularımızdan, bizden önceki e, sendikacı dostlarımızdan, abilerimizden gördüğümüz geleneği e, devam ettiriyoruz. Yarın ne olacağı elbette belli değil. İşlerimizi kaybedebiliriz. Ne olursa olsun biz e, bugün DAÜ-SEN yönetiminde olan insanlar eminiz ki bizim yerimize gelecek olan insanlar yine aynı şekilde e, davranacaklar. Bu otuz sene önce yakılan e, bu meşale elden ele e, geçecek. Son DAÜ-SEN üyesi kalana kadar bu mücadeleyi vereceğiz. Belki daha farklı yöntemlerle, belki daha sakin, belki daha planlı, öngörülü ama bu mücadeleyi vereceğiz. DAÜ-SEN olmazsa, yani hesap talep eden, hesap soran, e, sürekli bir şekilde gözlem yapan bir e, kurum olmazsa DAÜ de olmaz. E, DAÜ olur ancak DAÜ bir e, üniversite imitasyonu olur. Ancak bugünkü manasıyla bir üniversite olmaz. Evet, ben değerli arkadaşlar son olarak e, bizlerle birlikte bu mücadeleyi veren tüm üyelerimize ve çok zorlu bir görevi üstlenen e, DAÜ-SEN yetkili kurullarının üyelerine çok teşekkür etmek istiyorum. Bu görevi bu dönemde sürdürmek her baba yiğidin harcı değil. Bu dönemde e, bu işi sürdürmenin herkesin harcı olmadığını da çok iyi gördük. Herkes çok iyi biliyor bu dönemde e, kimler tarafından e, sırtımızdan bıçaklandığımızı, e, kimlerin yarı yolda e, kaçtıklarını çok iyi biliyor. O yüzden ben e, DAÜ-SEN'de yöneticilik yapan bütün arkadaşlarıma, yoldaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Onlarla gurur duyuyorum. E, başka bir e, Kıbrıslı, başka bir sendikacı, e, başka bir akademisyen olduğunu gösterdiler. Çok teşekkür ederim.
Evet, Sayın Gökçe'ye değerlendirmeleri için çok teşekkür ederiz. Şimdi gündemimize e, konuk konuşmacılarla devam etmek istiyorum. Öncelikle e, Şener Elcil Bey'i e, davet etmek istiyorum. Kıbrıs Türk Öğretmenler Sendikası Genel Sekreteri. Hocam buyurun.
Doğu Akdeniz Üniversitesi'nin değerli yetkilileri, sendikamızın değerli üyeleri, seçkin insanlar karşısında konuşmak gerçekten zor. Sayın Başkan'ı dinlerken e, bu ülkede yaşanan sıkıntıları tekrardan hatırlama e, zamanım oldu, düşünme zamanım oldu. Bu ülkenin birleşik olduğu zamanda da sendikacılık yapmak gerçekten zordu. Kolay değildi bugünlere gelmek. bin dokuz yüz yetmişli yıllarda benim sendikam bir genel kurulunu askerin kontrolünde, silahların gölgesinde yaptığını biliyoruz. O yüzden o günden bugüne gelene kadar birçok aşama kaydettiğimizi görüyoruz. Sendikaların işlevi her zaman için bu ülkede önemlidir. Çünkü normal bir ülkede yaşamıyoruz. Sadece normal ekonomik faaliyetlerin, siyasi faaliyetlerin, demokratik hareketlerin yürüdüğü bir ülkede olmuş olsa çok daha kolay olacak diye düşünüyorum sendikacılık, ama bu ülkede sendikaların misyonu sadece üyelerine menfaat sağlamak, üyelerin haklarını korumak değil. Özellikle yaşadığımız bu bölünmüş ülkede barış, çözüm, insanımızın insan gibi yaşayabileceği, kendi siyasal iradesine sahip çıkabileceği, herkesin ona saygı duyabileceği bir yapıyı kurabilmek de sendikaların misyonları arasında vardır. Ve bu önceliktir diye düşünüyoruz. Benim sendikamı kuranlar şunu söylüyor. Öğretmen sorunlarıyla toplum sorunları iç içedir, birbirinden ayrılamaz. O yüzden biz kendi üyemizde değil sadece toplumun sorunlarıyla, ülkemizin sorunlarıyla ilgilenmek zorundayız. Onların içerisinde biz çıkarlarımızı, kendi özlük haklarımızla ilgili kazanımları koruyabiliriz. Toplumu koruyabilirsek kendi kazanımlarımızı da koruyabiliriz diye düşünüyorum. Değerli dostlar, gerçekten zor günlerden yaşıyor, geçiriyoruz. E, altı yüz civarında üyesi olduğunu biliyorum ben DAÜ-SEN'in. E, şu anda tabii yüz civarında katılımcı var burada. E, Sayın Başkan'ın ifade ettiği çok önemli bir olay var. E, DAÜ'de bir sindirme hareketi var. Bu bir gerçek. Bu sindirme hareketi işler, işin ek, e, silahı olarak, ekmeğin silahı olarak çalışanların alnına dayanması, sözleşmeyi uzatmama, sözleşmeyi kısaltma, işten atma, bunlar bir ölçüye kadar dayatma ve gerçek olarak da hayata geçti. Özellikle e, üniversite öncesi kurumların kapatılması noktasında yaşananlar çok acı bir tecrübe olarak önümüzde duruyor. Bunu tekrardan yaşatmamak lazım. Bizler bir bütün olarak görüyoruz. Çalışan insanların, çalışan kesimin çıkarlarının ortak olduğunu düşünüyoruz. Bu açıdan da Sayın Başkan'ın dediği gibi örgütlenmek zorundayız. Sadece DAÜ'de değil, DAÜ, KTÖS, Orta Eğitim Öğretmenler Sendikası, DAÜ Bir Sen olabilir, işçi sendikaları bir araya gelip eğitim sektöründe olan bütün kesimleri bir şemsiye altına toplamak zorundayız. Bu bir federasyon olur. Eğitimciler Federasyonu olur. Daha sonra bunu bir konfederal yapıya dönüştürebiliriz. Diğer sendikalarla bir bütünlük olur ve bu ülkede çalışan kesimlerin Bir bütün olarak mücadele etmesi sağlanır. Birimize dokunurlarsa on kişi, yüz kişi karşılarına dikiliriz. Olması gereken budur arkadaşlar. Bunu sadece güzel sözlerle veya bir rüya olarak görmek de doğru değil. Bunun gerçekleşmesi için adım atmak lazım. Ben kendi sendikamda bunun kararını almış durumdayım. DAÜ-SEN'le birleşme konusunda hiçbir sıkıntımız olmadığını, bir federasyon çatısı altında iki sendikanın ve diğer sendikaların birleşmesi gerektiğini ve bir an evvel bu hareketin sonuçlanması gerektiğini de buradan vurguluyorum. Önümüzdeki hafta bizim genel kurulumuz var. Ardından bunu gerçekleştirmek için yeni seçilecek olan yetkili kurullarınızla beraber çalışmaya hazır olduğumuzda vurgulamak isterim. Değerli dostlar, ülkemiz gerçekten sıkıntılı bir dönemden geçiyor. Sadece ülkemiz değil, bütün dünyada sıkıntılar var. Neoliberal politikaların dayatılması bizleri bizim yaşadığımız koşullarda daha da zor bir duruma sokmaktadır. Güney Kıbrıs'ın yaşadığı ekonomik sıkıntılar ve buna bağlı dayatılan siyaset bizde yıllardan beri devam eden bir süreçtir. Biz toplum olarak bu dayatılanları içimize sindirmedik, sindirmeyeceğiz. Bu ülkenin birleşmesi, bu ülkenin emekçi sınıflarının dayanışması, onurlu duruşunu savunmak için mücadele etmeye devam edeceğiz. Bizler Kıbrıs Türk Öğretmenler Sendikası olarak tüm üyelerimizle bu anlayışı sizler de benimseyerek hep beraber yürüme kararındayız. Davetinizden dolayı sizlere tekrardan teşekkür etmek istiyorum. Sağ olun.
Sayın Elçi'ye çok teşekkür ediyoruz. Ve sıradaki e, konuşmacımız Mehmet Taşker, Kıbrıs Türk Orta Eğitim Öğretmenler Sendikası Genel Sekreteri. Hocam buyurun.
Sayın Divan, sayın konuklar ve tabii ki onurlu D A Ü üyeleri, DAÜ-SEN üyeleri. Onurlu çünkü örgütlü çalışmanın, insanca bir yaşamın gerekli olduğuna inanan ve bunu hayata geçirmeye çalışan DAÜ-SEN'liler. Ve tabii ki bunun yanında örgütlü çalışmaya inanan, sendikal örgütlülüğü savunan tüm e, öğretmenler, işçiler, memurlar, herkesin bu onurlu mücadeleye bir dayanışma, bu onurlu mücadeleye bir kol verme, bir omuz verme mücadelesinde olan herkesi buradan selamlarım. Tabii Ulaş Gökçe'den ve Şener Elcil'in konuşmalarından sonra gerçekten konuşmak zordur. Çünkü Ulaş'ın sakin ve edebi konuşması, ardından, ardından Şener'in ateşli ve kışkırtıcı konuşmasından sonra nasıl bir konuşma stratejisi belirleyeceğin konusunda şüpheye giren. Ve bu çok e, tehlikelidir de. Ama bir şey çok önemlidir. Elbette ki söylenenlerin hepsi doğru ama biz bir şeyi hayal etmeliyiz. Bizim hayal ettiğimiz şey nedir? Neyi hayal ediyoruz biz? Nasıl bir toplumu hayal ediyoruz?
Ve nasıl bir toplumda yaşa- yaşamak istediğimizi hayal etmeliyiz. Bu hayal eğer insan potansiyelini geliştiren, insan üretken emeğini birleştiren ve toplumsal bir yarar için kullanmayı hayal ettiğimiz bir toplumsa mücadelemiz bu topluma yönelik olmalıdır. Örgütlenmemiz bu topluma yönelik olmalıdır ve tabii ki taleplerimiz de böyle bir toplumu yaratmaya yönelik olmalıdır. İşte bu bağlamda sendikaların bir sınıfın organizasyon parçası olması çok önemlidir. Ve gerçekten bu sınıfın, bu toplumu yaratmaya heveslenen toplumun temel organizasyonu olan sendikaların her koşul altında olmazsa olmazımızdır. Çünkü demokrasinin ve gelecek toplumun yaratılması için temel mihenk taşlarından bir tanesi de sendikalardır. otuz yılını buldu DAÜ-SEN ve bu otuz yılın içerisinde hala daha bizimle beraber bu sendikanın kurulmasına omuz veren, hala daha bu sendikada e, örgütlü bir şekilde duranları gördük sonra heyecanlanırım ve bu heyecanımla da konuşmak çok zor olur. Hep hatırımda olan bir şey vardır. İşte, hoca buradadır. Hasan Hoca bir toplantıda Rektör Hasan'a dedi ki tamamen geçici statüde ve sendika yönetiminde. Zannedersem rahmetlik olan hocamız yoksa Erzat Hoca'ydı, emin değilim. Dedi ki Hasan dedi sen hiç korkman dedi, yani bunu karşı söylen bize dedi falan. Hasan dedi ki ben dayımın vasıtasıyla gelmedim dayıya dedi. Onun için korkmam. Dayım olmadığı için de korkmam. İlk çok garibime gittiydi bu söylem şekli ama ondan sonra düşündük sonra ve zaman içerisinde hep şey gelir aklıma. Yani Hasan bunu söylerken iyi bir şey söylediydi. Çünkü biz dayı falan arkayla gelmedik. Kendi gücümüzle buradayız. Dolayısıyla kendi örgütlü gücümüzle bu masadayıktır mesela. Ve bir örgütüm vardır, ben bu örgütümle buradayımdır mesele. Hasan'ın söylediği şey kısaca buydu. Dolayısıyla bizim özellikle bu yeni dönemde ve özellikle dünyada yaşadığımız bu saldırı meselesine baktığımızda dünyanın her kesiminde kapitalistler krize girdik sonra bir saldırıyı gündeme getiriyorlar. Ve bunun adını çeşitli biçimlerde koyuyorlar. İşte geleneksel sendikalar olduğu yerde durur da sendikalar ortada kalmasın, bu sendikalar cumhuriyeti ortadan kalksın gibi söylemleri getiriyorlar. Söyledikleri bir şey var. Bir, eğer örgütlü bir sınıf varsa ve bu örgütlü sınıf bir örgütün altında ortak ve bir hedefe doğru mücadele ederse bu çok tehlikelidir. Bunu ortadan kaldırmalıyız çünkü bizim istediğimiz şey gerçekleşmeyecek. Çünkü yarattığımız krizin bedelini Bunlar ödemelidir. Krizde hiçbir suçu olmayanların ödemesi gerekir. Dolayısıyla bunların örgütünü ortadan kaldıralım ve bu bedeli bunlara ödetelim. İşte güneyde yaşadığımız şey bu. İlk defa kapitalizmin ve Avrupa Birliği'nin ilk defa denediği paraların, birikimlerin, işte bizim çocuğumuzun okuması için biriktirdiğimiz, bizim çocuğumuza eşya yapmak için biriktirdiğimiz, bizim ileride bize kefen parası olsun diye biriktirdiğimiz birikimlerimize geliyor ve haydut bir şekilde, haydutça, hırsızca diyor ki bu paralara ben el koydum. Ama bunun yanında bir şey daha oluyor. Daha Kıbrıs'ın güneyinde bir mücadele başlamadan İspanya'da ayağa kalkıyor ahali ve diyor ki Kıbrıs'ta bu uyguladığını kabul etmiyoruz. Çünkü biliyor ki bu Kıbrıs'ta test edilen şey yarın Avrupa'daki emekçilere de yayılacak demektir. Oradaki emekçilerin birikimlerine de yayılacak demektir. Dolayısıyla biraz önce vurgulanan hem kendi içimizdeki sendikal bütünlük hem e, sendikalar arası bütünlük, ortaklaşma hem de uluslararası bir mücadele boyutunun gelişmesi şarttır, olmazsa olmazdır. Ve tabii şu çok önemlidir. Artık pasif grev ve pasif direniş yöntemlerini kesinlikle geçmeliyiz. Rejimi tehdit eden, rejime karşı kendi alternatifimizi öne çıkaran grev ve eylem biçimlerini gündeme getirmeliyiz. Bu çok önemlidir. Çünkü düşünün, biz Haspolat Meslek Lisesi'nde ilahiyat alanının açılmasına yönelik üç ay grev yaptık. Ve bu üç aylık grevin süresinde hiç tınmadı Eğitim Bakanlığı, hiç tınmadı hükümet. Ama üçüncü gününde eylem biçimimizi değiştirmemizin üçüncü gününde geldiler ve dediler tamam, biz ilahiyat alanını Haspolat Meslek Lisesi'nin dışına çıkarıyoruz ve normal dokuzuncu sınıfa dönüştürüyoruz o sınıfı. Neydi bu bilir misiniz? İşte okulun dışına çadır kurup okulun dışında hem grevde ilahiyat alanı okulun içerisinde olmasına rağmen o okula girmeden dışarıda eğitim kaybı olan öğrencilerin eğitimine başlayacaktık. Bu hükümeti veyahut devleti iki şekilde etkiler. Bir, eğer öğrencileri dışarıya bizim kurduğumuz çadırlara bırakırsa bir kere kendi otoritesi sarsılır demek. Çünkü eğitim izninin verilmesi Eğitim Bakanlığı'nın muhdesindedir. Eski Eğitim Bakanımız da buradadır. Öyledir değil mi hocam? İkincisi, <laughs> e, e, eğer bunları eğitime bırakmazsa, eğitime gelsin çocuklar, bu da bizim için iyi bir propaganda aracıydı. Biz eğitim yapmaya devam ediyoruz ama Eğitim Bakanlığı bu çocukların eğitim hakkını kısıtlıyordu. Dolayısıyla şeyden aktif eyleme, aktif greve geçmeden kastettiğim şey buna benzer şeylerdir. Bize çok e, Önemli deneyler de yaşadık. Bu konuda özellikle belediye deneyi bununla ilgili çok ciddi bir örnektir. Tabii belediye deneyi olumsuz bir örnektir bizim için. Çünkü sürekli pasif bir eylem ve pasif bir direniş biçimiyle kaldı. Bu da belediyenin, belediye emekçilerinin bugünkü e, konumunu yarattı. Hala daha hiçbir sorun çözülmedi ve bu şekilde devam ediyor. Evet, dolayısıyla bizim Şener'in de bahsettiği, Sayın Ulaş'ın da bahsettiği, Gökçe'nin de bahsettiği önemli olan bir şey var. Artık bu dalganın önünde tek tek durmamızın bir e, faydası yoktur. Artık kol kola, kol kola, omuz omuza girip bu mücadeleyi birlikte vermemiz gerekir. Ben inanırım ki DAÜ SEN'in onurlu üyeleri böyle bir duruşu sergilediler, sergilemeye devam edecekler. Aynı şeyi benim örgütüm olan Kıbrıs Türk Orta Eğitim Öğretmenler Sendikası sergileyecek ve bu konuda elimizden geleni de yapacağız. Genel kurulunuzda hepinize başarılar dilerim.
Hocam değerlendirmeniz için çok teşekkür ederiz. Müsaade ederseniz küçük bir e, anekdot anlatayım Mehmet Hoca ile ilgili. Yıl seksen dört, yaşım on yedi, e, Y T'ye geldim. Yanlışlıkla şimdiki sendikanın o küçük odasına girdim. Girdim, etrafta e, değişik resimler. Karşımda da Mehmet Hoca. Unutmuşsundur hocam, hatırlatayım. Hocam dedim burası ne? Hocam aynen emeğin odasıdır. Karşı duruşun odasıdır. Hak ve hukukun odasıdır. Ve mücadelenin e, odağıdır dedi. Ve iki bin beşte tekrar öğretim üyesi olarak geldiğimde şunu gördüm. Her şey yıkıldı. Rektörler gitti, birileri geldi ama o küçük odacık hala da ayakta, dimdik ayakta her şeye rağmen. Teşekkürler. Evet, şimdi de e, avukat konuklarımıza geç, geçmek istiyorum. Öncelikle Müjgan Hanım'ı e, davet etmek istiyorum. Emekli Başsavcı Yardımcısı Muavini e, Müjgan Hanım bize DAÜ'ye, e, DAÜ davalarına genel bir bakış açısı çizecek. Lütfen mikrofon sizin. Buyurun.
Sayın misafirler, sayın genel kurul üyeleri, tabii ki akademisyenler önünde e, konuşmak kolay değil. Hele biz hukukçular e, her şeyimizi bir kanıta, bir belgeye dayandırmayı e, çok severiz. E, dolayısıyla e, bu e, düşünceyle ben de yazılı metin hazırlamayı ve vaktimi ona göre sınırlı tutmayı uygun gördüm. E, bu yapacağım e, Konuşma aktaracağım metinden umarım ki bazı noktalara siz, sizlerin e, tüzük, yönetmelik e, anlamında, Türkiye'nin e, Anayasa Mahkemesi'nin e, kararları anlamında e, halen devam eden davalar açısından da bir e, katkı e, koymaya çalışacağım. Umarım ki faydalı ol, e, olurum. E, e, Tabii ki genel kurul çalışmalarınızda da öncelikle başarılar dilerim. E, DAÜ-SEN yetkililerin talebi üzerine üniversitelerin bilimsel özerklik konularını ve sözleşmeli akademik personel olarak çalışanlarla ilgili mesleki güvence konusunu DAÜ yasasına, K K D C Yükseköğretim Yasası, yani bizim Kıbrıs'ın YÖK yasası diyelim ve